Merhaba arkadaşlar, ben A K G. Bugün sizlerle birlikte Altay Altınordu maçıyla karşınızdayım. Playoff final mücadelesinde Altay ile Altınordu Atatürk Olimpiyat Stadı'nda karşılaşacak. Yarın yani çarşamba günü, ben bu videoyu salı günü çekiyorum, yani maçtan bir gün önce saat sekizde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda karşılaşacak iki ekip. Ben Altay'ı tutuyorum. Altay'ı tutmamın tek sebebi de siyah beyaz renkte olması formasının, armasının. Ben de Beşiktaşlıyım zaten, belki biliyorsunuzdur. Ee, şampiyon olduk, sezon çifte kupayla tamamladık. Beşiktaşlı kardeşlerimi, arkadaşlarımı, dostlarımı, izleyenleri tebrik ediyorum. Hakkımızla iki kupayı da aldık, hak ettik sonuna kadar. Evet, şimdilik maça doğru geçelim. Evet, Atatürk Olimpiyat Stadyumundayız.
Ben Hasan Mustan ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhabalar.
Evet, duyuyorsunuz Hasan Mustan zaten spiker. Portikan nokta net'in yamasıyla oynuyorum. Gerçekten güzel yamaları var. Ee, indirmenizi tavsiye ederim. Evet. Tören için hazırlanıyor futbolcular.
İşte takımların ilk on birleri ve saha dizilişleri.
İlk on birler bu şekilde. Altay'ın on biri görüyorsunuz. Bu da Altınordu'nun ilk on biri. Tabii iki ekibe de başarılar. Ee, ama ben dediğim gibi siyah beyaz renkte olduğu için Altay'ı tutuyorum. Başka da hiçbir sebebi yok. Bunu baştan söyleyeyim. Umarım videoyu beğenirsiniz. PES iki bin on üçteyiz. Evet, Playoff Ligi finaline Altay vuruşuyla başlayacak. Benim çok konuşmama gerek yok. Spiker zaten Hasan Mustan. İyi seyirler arkadaşlar.
Karşılaşmanın ilk düdüğüyle maç başladı. İki takıma da başarılar.
İbrahim, Erdem, Zeki.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. İleri oynadı. Araya girdi, kesti pası.
Aman aman, çok basit hata yaptık. İşte görmeden pas atarsam böyle olur. Bu arada arkadaşlar Yamada ilk on birler nasılsa öyle çıktım ben yani. Hiç ellemedim. Yedeklere bir iki tane oyuncu koydum, o kadar. Şimdi Erdem, Erhan,
Şık paslar.
Marco. Ama bu kadar da basit hata yapılmaz ki ya. Öndeki adama pas atamıyorsun kardeşim yani, finaldesin. Hata yapma lüksün yok. Şimdi hızlı çıkabiliriz. Oo.
Kontrolsüz girdi ve faul.
Bu ne hocam yani, sarı kart yani.
Kart çıkacak. Evet, sarı çıktı.
Doğru, Yusuf sarı kartı gördü. Maçın henüz başı. Yani sarı kart yani.
Gol olursa maçın rengi değişir.
Ne yapsak, orta mı açsak? Orta açalım şöyle bir.
Ceza sahasında ortaladı.
Aha. Vur. Vuramadı. Niye diyorsun ki, neyse. Evet, zaten tezahüratları da duyuyorsunuz. Gerçekten güzel bir yama. Recep Aydın da geliyor. Altınordu sol kanattan.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Enis Destan. Recep Aydın. Aman aman. Aman aman aman.
Evet, ancak faulle durdurabildi.
Faulle durdurabildik. Doğru söylüyorsun Hasan Mustan.
Recep Aydın şimdi açtı ortayı.
Şimdi ortaladı.
Savunma dikkatli. Tolga indirdi. Mossoro.
Cılız vuruş, top rakipte kaldı.
Aman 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 aman. Berkay Sülüngöz, Mossoro. Gör oradan Erhan Çelenk.
Aradan bir pas düşüncesi.
Erhan Çelenk önüne alamadı. Baskıya baskıya koş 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 koş. Zeki Yıldırım. Abi kaçsanıza, ne yapayım ben şimdi, kime atayım? Heh şöyle ya.
Kanada doğru orta, pas karışımı bir vuruş.
Kanatlara kaçın kardeşim. Aman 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 aman.
Top sahayı terk ediyor. Taç.
Orada o hata yapılır mı be? Aha kaptık. At abi aradan.
Savunmanın arasına pas düşündü.
Marco. Marco aç. Kappel ve gol! İşte bu. bir sıfır Altay öne geçiyor finalde. Kappel yedi numaralı formasıyla Kappel atıyor ve Altay bir sıfır önde. Altınordu karşısında çok önemli bir gol. Maç bu skorla bile bitse Altay Süper Toto Süper Lig'e yükselecek. Orada savunmanın hatası. Marco. Marco ileri içeri çevirdi. Kappel vurdu, attı golü. İşte bu. Enis Destan'ın vuruşuyla, santra vuruşuyla maç yeniden başladı.
Santra vuruşuyla maç yeniden başlıyor.
Furkan Çil, Ahmet İlhan, Furkan Metin. Hop, Erhan'ın baskısı taç. İşte bu. Ver abi, rahat olun biraz.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Berkay, Mossoro. Hop Kappel. Kappel bıraktı şimdi Tolga'ya. Kappel kaçıyor. Kappel'in önüne doğru bir pas. Kappel.
Çok sert. Hakem faul verdi.
Oho!
Bir de sarı kartı çıkartıyor pozisyon sonrasında.
Bu ne ya? Abi siz on kişi kalacaksınız yani, ben size söyleyeyim yani daha.
Kırmızı beklentisi devam aslında.
Kaleyi o denesek mi? Atamayız ki. Deneyelim, belki atarız ya.
Kaleye!
Çok az bas. İki mi geliyor? İki mi geliyor? Kaleci! Aman aman. Çok önemli bir kurtarış. Belki de maça tutunacak Altınordu bu kurtarış sayesinde. Fark iki olabilirdi.
Çok kolay kaybetti topu.
Ben de çok kolay kaybettim. Yapacak bir şey yok. Taca attı Altınordu.
Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı.
Hiç risk almıyor.
Tehlike biraz olsun uzaklaştı.
Altınordu şu dakikaya kadar. Altay topa sahip olan ekip. Tolga Ünlü. Thiam.
İbrahim.
İbrahim. Erdem. Zeki Yıldırım. Berkay. Aman aman aman.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
Oo, kontradan yiyeceğiz şimdi. Metan da geliyor ama savunma dikkatli.
Evet, yarım saatlik bir süre ardımızda kaldı sevgili futbol severler.
Zeki Yıldırım. Zeki'den Marco'ya.
Toplam otuzuncu dakikayı gösteriyor.
Marco vuramadı.
Gol pozisyonunda atın gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Berkay Sülüngöz vurdu. Kaleci Erhan. Rahat bir şekilde tutuyor Erhan. Furkan'ı gördü.
Aynen. Mosor'u indir. Nereye indiriyorsun? Recep Aydın, Zeki Yıldırım mücadelesini izleyeceğiz. Aradan harika bir pas Metehan'a doğru. Kaleci.
Boşta kaldı.
Çok önemli bir kurtarış.
Dışarı gitti.
Çok önemli bir kurtarış. Altınordu için beraberlik şansı. Şimdi Mehmet Erdem. Berkay Sülüngöz. Aman aman baskıyı görünce hemen kaptırdın. Olmaz. Metehan Mimaroğlu. Aradan Furkan.
Kanatları genişletiyor oyunun.
Furkan'dan Ahmet İlhan. Kanattan geliyor Altınordu sağ kanattan. Bir orta şimdi. Aman aman ne yapıyorsunuz Metehan? Metehan çevirdi. Çok boş. Çok boş. Savunma nasıl böyle bir hata yapabilir? Final maçındasınız.
bin dokuz yüz yirmi üçten sonsuza geliyor Türkiye'nin altın ordusu.
Evet. Hasan Usta'nın dediği gibi yeniden maça ortak oldular.
Geliyor Türkiye'nin altın ordusu.
Orada savunmanın hatası uzaklaştırmadı.
Yoktur hiç kimseden onun korkusu.
Çok basit gol yani. Orada baksa baskıdan kaçtı adam. Ve boş kale yuvarlayıverdi. Yapacak bir şey yok. Bir bir maç heyecan geldi.
Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada.
Aynen öyle. Gol arayacağız, gol. Başka bir şey değil. Gol arıyoruz ama böyle gol arayamazsın.
Pas geçmedi.
Yani Metehan'ı böyle kaptırıp da gol arayamazsın yani.
İlk yarıda son beş dakika kaldı ve beraberlik devam ediyor.
Şuraya bak. O golü çok basit bir gol yedik. Biz oynadık. Ama olmaz.
Top kaybı.
Olmadı.
Tek başına gidiyor.
İşte bu. Hadi. Kappel. Ah be, geçmedi.
Nefis bir müdahale ve kesti pası.
Tüh. Yine uzaklaştırdı Altınordu savunması. Galiba büyük ihtimalle Stachowiak aldı topu şimdi. Büyük ihtimalle sürpriz olmazsa ilk yarı böyle bitecek. Zaten bir dakika eklediler.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Zeki Yıldırım, Erhan Çelenk. Yok abi.
İşte düdük ve ilk yarı sona erdi.
Evet, ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu playoff finalinde bir bir eşitlik var.
Evet, bir bir bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı.
İstatistikleri görüyorsunuz.
İkinci devrede takımlar birbirlerini günlük...
Şimdi ikinci yarıda görüşmek üzere. Ve evet, ikinci yarı başlayacak. Altay'da bir oyuncu değişikliği olacak.
İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar.
İkinci yarı başladı. Berkay yerine Andre Poko oyunda Altay'da. Furkan Çil, Enis Destan. Altınordu ikinci yarıya başladı. Furkan Metin, Erdem girdi araya. Ahmet İlhan. Furkan Çil. İşte bu, açtırtmayacaksın.
Bir taç daha.
İşte bu kadar basit. Aha, Zeki girdi araya.
Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor.
Erhan Çelenk. Andre Poko. Marco'dan Kappel'e. Kappel'den Andre Poko. Kappel hemen oynamak istedi. Hızlı oynayayım derken hata yaptık. Ahmet İlhan. Furkan Metin'in sağ kanattan etkili gelme çabaları Altınordu'dan. Aman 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 İbrahim Öztürk.
Frikik kazandılar.
Aman aman aman.
Hakem olaya yakın.
Sarı yiyeceksin.
Evet, sarı gördü. Hakem cebinden sarı kartı çıkarttı ve arkasında oyuncunun ismini aldı.
İbrahim ya, gereksiz müdahale ya.
Of.
Genelde kaleyi düşünen bir oyuncu.
Dikkatli olmalıyız. Recep topun başında. Recep dışarı attı.
Güzel vurdu, gol olmadı. Şans da lazım tabii.
Yiyorduk.
Çok enteresan bir
Güzel vurmuş da çok havadan gitmiş. Yapacak bir şey yok. İyi ki de havadan gitmiş. İbrahim Öztürk. İbrahim'i çıkarsak mı ya? Andre Poco.
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Mossoro.
Pası aldı.
Zeki Yıldırım. Erhan Çelenk. Abi ya, abi ya, ne yapıyorsun ya?
Araya girdi ve kazandı topu.
Savunma arkasına kaçamazsın Ahmet İlhancığım. O kadar basit değil playoff finalinde. At aradan işte bu. Ah be, çok güzel müdahale ediyor şu Oğulcan. Helal olsun. Ahmet İlhan. Ahmet İlhan. Ahmet İlhan.
Pas için boşluk arıyor.
Aman aman Furkan.
Bayrak kalkmadı, offside yok.
Aman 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 aman. Dikkat edelim. Hadi be, bir gole finaldesin be Altay. Finaldesin diyorum, düzeltiyorum. Bir gole Süper Lig'desin. bir bir şu an enseye karartacak bir durum yok. Altınordu şu an ne yaptığını bilmiyor. Stakoviak, ipler tamamen bizim elimizde şu an. Tolga Ünlü.
Evet, mücadelede ikinci devre oynanıyor değerli izleyiciler.
Mossoro.
altmışıncı dakika geride kaldı. Şık paslar.
Ver dayı. Hop çek. Gör aradan. Ver bir daha.
Vurabilir.
Vur, yapma be. Yapma be. Ulan be.
Hat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Yapma be.
Atak devam ediyor.
Savunma arkasına uzun top deniyor Altınordu ama yemezler. Yani şimdilik yemiyoruz en azından. Ama bu kötü oldu. Aman aman.
Ceza sahasına girdi.
Aman aman. Aman aman. Poco. İyi ki almışım seni ikinci yarı oyuna Poco. Dön geriye. Risk almaya gerek yok. Thiam. Dakikalar yetmişe geliyor.
Mossoro.
Mossoro. Kappel. Haydi be.
Topla ilerliyor.
Kappel. Ya ne biçim paso Marco ya.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
Savunma arkası top deniyorlar da.
Fakat kaybetti topu.
Olmaz. Başka bir şey bulman lazım. Gol atmak istiyorsan. Erhan Çelenk.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar.
Hadi lan.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Abi ne, ne biçim pas atıyorsunuz siz ya? Ahmet İlhan şimdi.
Rakibin pozisyonunu bozmak istedi ancak ayarı Kaçırdı biraz ve faul.
Oo. Çok kaçırdı ayarı çok. Dakikalar yetmiş üç.
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı.
Uzaklaştır oğlum. Uzaklaştır oğlum. Ama olmaz.
Ortası içeriye doğru.
Olmaz.
Çok kritik bir dokunuş kaleciden.
Olmaz. Olmaz.
Çok kritik.
Ne yapıyorsunuz ya?
Pas başarılı değil.
Finaldesiniz siz. Çok basit hatalar yapıyorsunuz.
Atak devam ediyor.
Marco. Ver bir daha.
İleri oynadı.
Kaptırma be. Bir topu da ayağında tut be Zeki.
Topla ilerliyor.
Enis Destan. Bak uzun top deniyorlar ama kaçırmazsak yemeyiz. Ama bunlar böyle savunma yapıyor.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Golü de zor atarız. Uzatmaya gidecek büyük ihtimalle. Belki de atarız, enseyi karartmaya gerek yok. Ver oğlum. Poco. Aç ortayı Poco.
Kale sahasına yaptı ortayı.
Ne biçim orta Poco. Erhan çok rahat.
Kalecinin eldivenlerinde.
Bu tip pozisyonları daha iyi değerlendirmek lazım.
Çok rahat.
Zaman da iyice azaldı.
Aha.
Bir kez daha atak yapmaya vakit kalmayabilir.
Ah be.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir.
Yersek üzülürüm. Kappel kaptı şimdi. At aradan Marco'ya. Marco ile geliyor.
Müthiş bir pas.
Altay. Marco.
Tehlike devam ediyor.
Marco. Ne yaptın Marco? Foul.
Evet, verdi penaltıyı hakem.
Penaltı.
Topla hiç ilgisi olmayan bir müdahaleydi.
Penaltı. Penaltı. İşte bu. Bakalım atabileceğiz mi ama penaltı da. PES iki bin on üçte Altınordu futbolcunun itirazları. Bu arada penaltı yüzde yüz.
Beyaz noktaya koydu topu. Şöyle bir çevirdi. Şimdi kaleye bakıyor.
İnşallah atabilirim arkadaşlar. Yani unutmadım desem yalan olur. Ve gol! İşte bu. Marco penaltıyla Altay iki bir önde Altınordu karşısında. Bu arada şunu da söyleyeyim, penaltı atmayı unutmuşum.
Klas bir penaltı vuruşu ve şansı iyi değerlendirdi.
Adamın üstüne gitti.
Penaltıyı gole çevirmeyi başardı.
PES yirmi bir oynuyor oynuyor unuttuk işte PES iki bin on üçü. Ama PES iki bin on üç bana göre hala da PES serisinin en iyi oyunudur. Bunu da çoğu kişi inkar etmez bence. Aslında çok, tam da üstüne gitmemiş. Bakalım. Yani biraz sağına gitmiş gibi. Gol mü gol kardeşim, bana ne yani. Enis Destan'a vuruşuyla mücadele tekrar hareketlenecek. üç değişiklik birden. Önceden de bir değişiklik yapmıştım. dört değişiklik hak. Ee, hala bir değişiklik hakkımız var. Onu söyleyeyim.
Beraberliği bozan golün ardından santra vuruşuyla mücadele yeniden başlıyor.
İşte bu Altay tribünleri tekrar coşmaya başladı. Hedefledikleri Süper Lig için son altı yedi dakika. Dön dön Stakovic, hiç risk almaya gerek yok. Aynen. Mis.
Mossoro. Hakemin son düdüğüne çok az kaldı değerli izleyiciler.
Mis dedik. Mis dedik, kaptırdık. Olmaz, olmaz, olmaz.
Fark bir gol. Hakem bu arada saatini kontrol ediyor.
Aman, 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 aman. Aman.
Defans başarılı, uzaklaştırdılar.
Gözünü seveyim. Aman.
Kötü pas, kestiler.
Abi çok basit pas hataları yapıyorsunuz ya. Uzaklaştır. Bırakmadın, aferin.
Karşı atak şansı olabilir şimdi.
Mosoro. Kaçıyor Marco. Marco'dan sol kanada olmadı. Kısa kaldı.
Maçın son pozisyonu olabilir.
Poco alsana. Poco niye almıyorsun Poco? Hayır. Hayır. Hayır Enis Destan. Vurun lan. Lan vurun lan. Vurun. Kappel. Ve bitti. Altay Süper Lig'de.
Gördüğünüz video sizlere ve takımdaki heyecan burada noktalanıyor.
Altay Süper Toto Süper Lig'de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Süper Toto Süper Lig'de mücadele edecek.
Canlı yayınımızda noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz.
Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Uzun süre sonra tekrardan aranızdaydım.
Bir de unutmadan e, Türkçe spiker mücadele gecesinde bizlere destek olan müthiş bir topluluk varmış.
Evet, Altay Altınordu playoff finalini oynadık. Bu arada skor tahminim de iki bir Altay alacak yönünde.
Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü oynadığım maçın skoru böyle bitti.
Herkese mutlu akşamlar.
Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.